Kıymetli takipçilerim ve izleyiciler, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda sizlerle tarhana nasıl yapılır videosunu paylaşmıştım. Bugün sizlerle tarhanayı nasıl pişiriyorum tarifini sizlerle paylaşacağım. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Toz tarhananın içinden dört dolu çorba kaşığı bir kase içerisine aldım. Daha sonra üzerine bir iki parmak geçecek kadar su ekleyip tarhanayı iyice karıştırıyorum. Tarhanayı yaklaşık bir saat kadar bekletiyorum. Aklınıza geldikçe de tarhanayı karıştırın. Bir saatin sonunda çorbayı pişireceğim tencerenin içerisine zeytinyağı koydum. Burada siz hangi yağı kullanıyorsanız, mutfağınızda hangi yağı kullanıyorsanız o yağı kullanabilirsiniz. Ben yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, zeytinyağı biraz ısındıktan sonra yarım yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası koyup salçayı güzelce kavurdum. Salçanın iyice kavrulmuş olması gerekiyor, çorbanızın içinde salça kokusu olmaması için. Hazırda tavuk suyum vardı. Tavuk suyu kullandım. Kullanmak zorunda değilsiniz. Evde varsa tavuk suyu, et suyu, yoksa su ile çorbayı yapabilirsiniz. İlk etapta yaklaşık dört su bardağı su ekleyip ardından kıvamına bakarak ekleyeceğim. Suyu kaynatmıyorum. İçine suyu koyar koymaz tarhanayı ekliyorum. Ve bundan sonra devamlı karıştırarak orta ateşte pişirmeye başlıyorum. İçinde topaklanma olmasın diye devamlı karıştırmak gerekiyor. Arada dediğim gibi kıvamına bakın, gerekirse su ilave edin. Pişmesine yakın tuzunu da ekleyeceğim.
Şu an çorba tam istediğim kıvamda. Bekledikçe koyulaşıyor. Mutlaka bunu hesaba katın. İstediğim kıvama geldikten sonra tarhana çorbam içerisine bir tatlı kaşığı nane koyuyorum. Nane koymadan da yapabilirsiniz ama güzel bir aroma veriyor içerisinde. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Bir dolu tatlı kaşığı nane koyup şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağı kapattım. Lezzeti, kıvamı, rengi tam yerinde. Tarhana çorbası hazır. Gördüğünüz gibi yapılışı da çok basit ve kolay. Umuyorum sizler de bu lezzetli çorbayı denersiniz. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.